Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, odamı tanıtacağım. Odamı şöyle göstereyim. Burada e, koltuğum var. Da e, kitaplığım, kitaplığım daha doğrusu şey gelmedi. Çalışma masam gelmedi. O yüzden e, videolardan biliyorsunuz bu koltuğum. Gördüğünüz gibi. Daha neden okula gitmediğimi söyleyeyim size. Çünkü ben hastayım arkadaşlar. Onu neden söylüyorum bilmiyorum. Böyle işte. Ee, bu kadar. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi sizden? Bu taşlarla kendi kendimize oyun oynayacağız. Şimdi satranç taşlarıyla çekelim şöyle bir. Altı gitmedi. Arkadaşlar hemen arkadaşlar geldim. Şimdi oynayalım. Satranç taşlarıyla oynayacağız. Şimdi göremiyorsunuz. Heh, tamam. Şimdi bu ortada dursun. Kale. Kale ortada dursun. At burada dursun. İki at da şurada dursun. Beş de dursun. Başka at. Bunun diğer atları nerede? Ha, burada. Bunu buraya koyduk. Şimdi kalelerde böyle. Bunun karşısına bu gelsin. Filler. Fil buraya. Ondan sonra piyon ikisi yan yana olacak. Asker olacak ikisi. Piyon iki tane yan yana. Şu boşlukları dolduracak. Piyon. Şöyle göstereyim. Piyon şuraya gelecek. Şimdi bu burada. Şah da en önde olsun şah. Şahın arkasında şu olsun. Vezir. Şurada da ne olsun söyleyeyim arkadaşlar. Burada zaten piyonlar kaldı. Piyonlarla dolduracağız buraları. Piyon. Piyon.
Askerler olarak e, dizdim piyonları. Bir piyon da şurada olsun arkada. Arkada şunları arkaya koyalım. Çünkü at var. At var burada. At onları yenebilir. Şurada. Ay bu burada. Filin önünde. Şu burada olsun. Bu burada olmasın. Kale. Kaleler burada olsun. Kaleler burada. Şimdi diğer takıma bakalım. Bu böyle. Bunun arkasında bu var. Bunlar böyle. Arkasında fil var. Fil, fil, fil. Fil nerede? Fil. Bir tane daha fil gerekiyor. Fil. Fil bir tane daha var. Buraya şah gelecek. Şah. Ve gelecek buraya vezir. Piyon. Piyon üçlü burada var. Üç tane piyon. Arkada da üç tane var herhalde. Arkada üçlü var. Böyle yapacağız bu. Bu da şurada olsun. Yok. Burada olsun. Önü kapatacağız bunlarla. At ve bunu da bu burada kalsın. At da şurada kalsın. Dur bir dakika. Şunları yer değiştireyim. Bu burada. Piyon şurada olsun. Bu bir önde. At da. At nerede ya? Bunun at. Heh, burada. Şimdi bu burada. Şimdi asıl oyunumuza geldik. Hmm. Bu piyon buraya koyacak. Burada da piyon buraya koyacak. Bu ikisi buraya tutuyor. Bu şuraya koyacak. Burada bir piyon buraya koyacak.
Bu buraya. Böyle. Böyle. İşte bu en önde. Bunu yiyebiliyor. Şahı. Şah bunu yer, yemez. Yerse zaten ben yemiyor. Yerse yemiyor çünkü çünkü arkadaşlar annem geldiği için şu oldu. Şimdi bu takıma geldik. Bu takımda filler buraya geliyor. Fil yana kayıyorlar onlar. Tabii şu buraya geliyor. Şu şuraya geliyor. Herkes bir arkaya kayıyor. Şah ve şey de burada kayıyor. Böyle bu öne geliyor. Şurada bakın arkadaşlar şöyle sizin için şöyle kalsın. Heh, böyle. Şimdi bunlar buraya gelecek. Bu buraya geldi. Şimdi bu yemeli bir oyun değil. Bu buraya geliyor. Önlere şimdi adam gelmeyecek. Burada bir genişlik oldu. Bu şah gitsin bir. Bunu yedik. Yeme var dedi. Yeme var olsun. Şahlar yenilsin sadece. Şahlar yok. Şah yok oyunda. Böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu buraya gelecek. Bu böyle. Bu böyle. Şuraya atlayacak. Bu buraya. Şöyle. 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 Gördünüz mü? Arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.